Çin merkezli teknoloji şirketi Hypershell, doğa yürüyüşleri, koşu ve dağcılık gibi zorlu fiziksel aktivitelerde kullanıcıya destek olmak üzere tasarlanan yeni nesil bir giyilebilir dış iskelet geliştirdi. Hypershell Omega adını taşıyan bu cihaz, yapay zeka destekli motor sistemi ile bir beygir gücüne kadar destek sağlayabiliyor. Sadece 1.8 kilogram ağırlığında olan bu hafif dış iskelet, kullanıcının hareketlerini analiz ederek anlık olarak adapte oluyor ve yorulmayı azaltarak daha uzun süreli performans sunuyor. Taşlık arazilerde, yokuş yukarı çıkışlarda ve uzun parkurlarda özellikle etkili olan bu teknoloji doğa tutkunlarının sınırların zorlamasını kolaylaştırıyor. Hypershell, cihazın şehir içi kullanımlara da uygun olduğunu belirtiyor. Gelişmiş batarya sistemi sayesinde uzun süreli kullanım vaat eden Omega, robot destekli mobilitenin bireysel kullanıma açıldığı yeni bir dönemin kapılarını aralıyor. Çin'in yaşlanan nüfusuna karşı teknolojiyle çözüm üretme vizyonunun bir yansıması olarak görülen bu inovasyon, hem yaşlılar hem de aktif yaşam süren bireyler için büyük potansiyel taşıyor. En güncel teknoloji haberleri ve en güçlü yapay zeka araçları için takipte kalın. İnternetin yeni çağı başladı.